Raketler sallandı. Servisler peş peşe geldi. Maltepe Belediyesi'nin 6 Nisan Dünya Masa Tenisi Günü'ne özel düzenlediği turnuva renkli anlara sahne oldu.
Valla Maltepe Belediyesi'ni tebrik ediyorum böyle bir organizasyona sahiplik yaptığından dolayı. Teşekkür ediyorum.
Aktivite olması ve insanların koştura koştura gelip de bu heyecanı yaşaması çok güzel bir şey.
Tabii daha sık olması daha güzel. Oynuyorum, 10 senedir falan oynuyorum.
Böyle etkinlikler yapıldığı için çok mutluyum. Maltepe Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Yaygınlaşması açısından çok yararlı olduğuna inanıyorum. Bizim yaş grubumuza, daha genç arkadaşlara bu sporu sevdirmek açısından veteran grubuyla destekliyoruz.
İddialı mıyız?
Evet.
Kazanacağım diyebilir miyiz?
Evet. <laughs> İnşallah bir aksilik olmazsa. <laughs>
Futbol, basketbol, voleybol gibi olmasa da yine bunun seveni, sevdalısı çok. Biz de bunun sevdalısıyız.